Evet arkadaşlar, günaydın. Bu kanalımda iki video olacak. Golf 4 aracım var. Koltuklarda tıkırtı oluyor. Büyük ihtimalle bütün şeylerde vardır. Golf kullanıcılarında. Bakalım onu bugün halletmeye çalışacağız. Evet, bahsettiğim tıkırtı şu. Şöyle bu çukurlarda falan çok can sıkıcı oluyor. Bunun sebebini de söyleyeyim size. Bunun sebebi dün Doğuş'tan parça aldım. Şöyle göstereyim. Koltuklardaki altındaki kızak makarası diye geçiyormuş. Şu parçaları değiştireceğiz bugün. Bakalım yapabileceğiz mi? Öncelikle şu işaretlediğim pulları çıkaracağız. Orada vidalar olacak. Şuradaki plastiği alacağız. Evet, gördüğünüz gibi çıkardık onları. Şöyle alıyoruz parçaları. Bakalım. Evet, şu orijinal parça. Şu şekilde. Şöyle ileri doğru alıp şöyle çekiyoruz. Evet, kızakları boşa çıktı. Şimdiki yapacağımız da önden şu iki su vidayı sökmek olacak. 13 olması gerekiyor şu somunlar. Onları sökeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, vidaları söktük. Vidaları sökünce boşa çıktı bu. Evet, alan dar. Bu airbag kablolarını sökeceğim. Koltuğu dışarı alacağım sonra. Evet arkadaşlar, koltuğu dışarı aldık. Tıkırtının sebebi gördüğünüz gibi uçlarda. Zaten çok düzeni yok şeyin. Bakalım.